Bak hele bugün ne öğrenecek? Bugün şurada dün akşam oturup şemşamer ne çitildi?
Üzüm yedik, şemşamir çittik.
Yani şemşameri bir insan eli yüzü belli çitemez mi ya?
Çiti dökülür şemşamir, çitemez mi diye.
Dokuluyor. Biz de ne öğrenecek? Burayı şimdi meşhur meşhur saptan yapılmış süpürgeyle beraber İstanbul süpürgesi mi bak.
He, annem oturdu illa. Ha, İstanbul süpürgesi bu. Ha, bu ev süpürgesi.
Bunun adı İstanbul süpürgesi, başka süpürge değil.
Bu, bu süpürge çok değerli bir süpürge. Buna öyle evi, barkı. Dur dur. Önce şunları bir topla bakayım.
Şunları mı toplayacak?
Ha şey, he, onları bir topla getir bakayım. Ha, ha. Öyle üstün konuş koy.
Açayım mı?
İşte şuraya çırp onun içine. Ha, çırp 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 çırp. Ha. Ha.
Sonra
Öt bakayım. Daha ben derine dalmıyorum neyse hadi. Ha. Dur şuraya şimdi. Ha, ha. Hadi bakayım.
hadi bakayım. Şu kanepe örtülerini ben yazın, şey, kışın seren anlarım da yazın niye seriyor ya?
Pek güzel, ben seviyorum ki. Bak kanepemizin rengi açık renk.
O zaman koyu yaptıraydın anne, siyah yaptıraydın.
He vallahi ki.
Allah Allah. Açık renk kanepe yaptırdık diye.
Ne olsa. Ama bir de Recep şun, şunlar naylon gibi ya soğuk tutuyor. Şunlar sıcak tutuyor oturarken.
Hangileri?
Ha şunlar. Bir de onun için.
Ya anne sanki üş yok mu ki ya?
Üşümesen de iyi bu. Ha, bir de şunu şiddet getir. Kanepemizin ayağı kırık da burayı öyle, bunu öyle düzleyek. Hı.
Bak eldiven ne de getirmiş, temizlik yapacak dedik ya.
He, ellik ne şittim. Şunu şöyle it neyse burayı şitmeyek.
E bunda pek yok mu zaten?
He. Ha da öyle pek yok işte. Hı.
Hmm.
Hı.
Annem iki dakika oturmuştu böyle, hem bizi çalıştırıyor hem kendi çalışıyor.
Hadi bakayım.
Tamam mı? Şimdi süpüreyim mi?
Allah. Aman beleme de bir ağaç olduk herhalde, zehir ne zehir oldu.
Ne?
Beleme.
Süpürmeye başlayayım mı?
Ya. Vallahi ben senin olsam bunu var ya ben hiç süpürmem. Derlerim, toplarım. Şurada bir çırpar getiririm.
Halıyı.
Ne olacak neyse süpür. Ben süpüreyim.
Anne kurbanın olayım, iş çıkarıyorsun ya.
İyi hadi.
Sen otur iki dakika ya. Kız kolun, kolun hala kırık.
Şu halı o yanına kaymış ya.
Bak kaysa ne oldu ki sen?
Niye şuraya çirkin dursun?
Bak dur oraya kaldıracaksın ne? Dur.
Kaldırmayacağım, şunu çekeceğim. Şunu da içine iteceğim.
Dur anne bir dur hala, bir şunu süpürek bir dur.
Ona süpürüyorum lan, ben süpürüyorum. Kuvvetli.
Niye beğenmedin mi?
Süpür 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 hadi. Bastır bastır süpürgeyi. Ha ha süpür bakayım. Hızlı hızlı süpür. Ha ha. Benim sağ kolum tutuyor, süpüreyim mi?
Lan ne ha süpürüyorum ya, bir duramıyorsun ya.
Süpür.
Allah Allah. Niye duramıyorsun ki?
Hı hı. Sen, sen süpürge tutmayı bilmiyorsun ki.
Sen sen süpürüyorsun. Niye niye?
Ama öyle süpürülmez, göstereyim.
Bunun kuralı mı var ki?
Bir bakayım da ben sana göstereyim bir.
Hayat vallahi hayatta vermem.
Bak lan öyle hiç hap süpürülmez lan. Ha?
Lan ne oluyor böyle süpürünce ne oluyor?
Yatır süpür. Niye süpürgenin ha? Ana süpür.
Şöyle mi süpüreceğim?
Ha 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 öyle.
Böyle iyi süpürmüyorsun. Şöyle daha iyi atıyor. Sen görmüyorsun. Aa, ne kadar çekti.
Ha öyle ha öyle süpüreceğim. Bunu buralar işte her şey akşam ben akşam silip süpürüp yaptıracak, sabahına kalkacak tertemiz olur.
Tamam da ben de şimdi süpürüyorum. Ne oldu akşam süpürsen ya?
Süpür süpür he, he, ben Ben seni yapacağım bilmiyorum. Şimdi bir de daha süpür, iyice olmadı burası.
Vallahi be Ahmet ha.
Ver. İyi bir de ben süpüreyim şuna getir.
Anne niye ben süpürürüm, sen dur kız.
Lan ne olacak bir de ben güzel süpüreyim bir lan.
Ben daha güzel süpürürüm ha. Şimdi güzel süpüreyim ha.
Bunu şeyin altından al. Kanepenin altından. Ha, süpür süpür.
Bir şey yok yine de aldın ya.
Hı hı.
İçinde hiçbir şey yok. Ne kadar dağıntılı insansın ya.
Hı. Ya bir, bir de ben süpüreyim ne olacak ki sen?
Allah'ın sözü dur.
Süpüreyim de işte çekilsin işte. Al şu al diyeceğim. Şöyle ben de bir bir diyeyim. Öyle. Duracak süpür. Hı. Hı hı. Süpür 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 de bak tutuşuna süpürüyor. Ya sıra sıra öyle yol yapıyor gibi lan.
Ya anne. Niye gıcık kapıyorsun anlamıyorum ben.
Lan ne yapayım ben bir düzenlice süpürmedi gibi lan. Şöyle bir izah bir izah.
Ya buranın düzenince süpürmesin.
Biraz süpürgeyi bana.
Aa git. Allah Allah.
Ha, bak bak ben nasıl süpürüyorum. Bak şu taş gibi tut. Ha.
E tamam ben nasıl süpürüyordum? Ha ben de aynı gibi süpürüyorum ama öyle süpürüyorum işte ben.
Böyle süpürüyor böyle öyle süpürme öyle süpürmez.
Bak.
Şunu da şöyle altından al diyorum. Şöyle şemşamerlerim. Bunun alt, bunun altına giriyor ha.
Hani hiçbir şey çıkmadı.
Ha.
Gel kim gördü şimdi senin böyle süpürdüğünü?
Ha. Bak kim görecek ben tertemiz görüyorum.
Gel bakın abla. Annem nasıl süpürüyor gelin hele gel.
<laughs> Gel gel gel. Topla terliklerini topla git yürü.
Gel vallahi gel. Hamdi abla gel bak hele.
Manyak mısın nesin yürü. Gil gil bu yanlıya vuruyor bak sen ne.
Ya anne gitti ya.
Ah, şunları topla sen şunları bir topla.
Kendine iş çağırıyorum başka bir şey değil.
Ha, ha, tamam. Ha. Olsun ama ben bu kolumu tutuyorum süpürürüm. Ne olacak onda? Masayı da sil. Sarı bezine masayı sil. Bu ara ben sana sarı bezle vurmuyorum haberin olsun.
Kolun, kolundan dolayı alabilir miyim?
Ha. Ne? Hadi.
Sarı bez vuramıyor nasıl üzgün ha?
Allah. Ha, ha. Süpür sil sil sil. Çırp sarı bezi şu yan doğru dışarı. Silkele. Hadi.
Silişim de beğenmedi.
Allah.
Beğendi bunu sildiğim.
Çırp bir el bezini şu yanda. Silkele iyice lan. Ne var ki öyle tutuyor salak. Bir de sana. Hı. Hı, getir.
Ha şunu ortamıza çek.
Getir bakayım. Ha, hadi bismillah.
Üf sarı bez koktu. Üf.
Git salak. Ne kokacak pırıl pırıl.
Üf.
Manyak mısın ne? Hı. Süpür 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 tamam hadi vallahi. Şimdi şu çöpler topla ellik nerede ciddi geliyor lan.
Hangi çöpü ya?
Şurayı görmüyor sen.
Hani?
Aha.
Ama oraya toplayacağım.
Ya. Tor hadi tak elli.
Eldivenleri annem bunun için getirmiş.
Hı?
Anlaşıldı. Eldivenler ben de niye diye getirdi diyorsun.
He şuna bak hele. Şuradan şuradan geçip gidiyor da şurayı toplamıyor.
Kim, babam mı?
He Şaban'a.
Vallahi koyda iş bitmiyor derken yalandan esnaftan koyda iş bitmiyor. Ha, şimdi düşünsene. Köpek bile bize zarar açıyor.
Ara.
Kardeşim niye deşiyorsun?
Köpek aldı hayatta gezer. Köpeğin suçu o da yiyecek arıyor. Ne olsun?
Tamam da yiyecek arıyor tamam da ye aşağı devirme kardeşim ya.
Hiç. Öyle olur mu?
Halbuki köpekleri de ben bir sürü bir şey veriyorum ha.
Heh. Hı hı. Hadi bak. Mısır şoncağız bir beton getirip de şurayı yapamadı.
Şu bidonlar bidonları ne öreceğim?
Bakayım. O temiz bir olmuş. Lazım olur da.
Aman atmaya lazım olur.
He. Bak oraya atılmaz. Götürüp garaja koyacağım.
Olur mu? Burada dursun biraz.
Allah Allah.
Çöpü dökeyim mi?
Öyle at, at yok. İyice topladı.
İyice topladım tabii.
İyi hadi bakayım.
Şu çöpü dökeyim geliyorum bekle.
Bir de şu bahçemizi yolsak.
Bir yere kaybolma. Hı.
Heh. Hadi bak. Bundan sonra gazel, bahçe boz. Vallahi şunlar da yoldu taşı bana ne dolar. Bu elli elini almış gene Recep yolsa. Elli diyorum elimizi almış gene bahçeyi de yolsak. Tamam mı şimdi?
Ee,
Tamam.
bitti demiş.
He?
Yapılacak iş bitti.
İş bitti. Şurada ben süpüreyim zibilini alak. Hı.
Neyin zibilini alıyorsun anne, neyini? Toprağa gir, toprağa süpürüyorsun ki.
Yo.
Vallahi hiçbir iş yok, kendine iş çıkarıyor ha. Bak toprağa toprağa süpüren iş gördünüz mü?
Şu temizlik. Te he şu çay şunlar ne şu zibiller?
Hı, gördünüz değil mi?
Şu.
Görmediyseniz anneme, anneme göster.
Sen şu iki bidon da tam da ahıra garaja koy. Lazım olsun.
Zaten şu bidonlar dert oldu dert.
Su ne dolduracak lan yürü.
Vallahi dert oldu ya.
Allah Allah. Bu da ne, ne sanıyorsa temiz şeyi. İş görme öyle olur mu? Herkes gazel süpürüyor. Kapıyı gazel düşünüyor gazel. Ya.
Anne tut bundan sonra verir mi bir daha?
Bitti gayrı tutup bitti. Baksana altında bir şey kalmadı.
Esra mı seneye kadar mı yok?
Seneyece yok gayrı tamam dinlenecek.
Ana.
He. Tut bir daha bir daha verir mi tut?
Baba anne bak hele.
Hı.
Kız bıktık erik merik yemekten.
Ne bıkmaz yer.
Bak hele.
Siz şunları görüyor kirazlar tüm dalında kurumuş dökülmüş.
Allah'ın.
Aynı kuzu şeyi gibi, gıgası gibi. Hı, ha, şimdi hep temiz oldu bak. Öyle.
Neresi tertemiz oldu anne?
Ha şura. Ha şu kadar zibil çıktı ya lan.
Ne yaptın ki?
Getir.
Ne yapayım, niye getireyim?
Şunu dolduracağım. Ha, elliklerini ciddim.
Attım gitti.
Allah ceza verirsin al da şurayı doldur.
Kürek yok mu lan?
Kura eliyle dolar bu eliyle eliyle.
Dur bekle bekle bir dur. Allah Allah. Bir dur ya.
Ama daha ne duyacak? Bak hele.
Köyde zaten eşi benzeri olmayan bir tane eldiven olur hep. Ya ters eş. Ana.
Yatır yatır şunu. Ha. Ha. Topla topla topla.
Anne sen bunları süpürmesen bunlar zaten doğada çözülüyor ya.
E, bura bizim bahçe ya. Dışarı öyle havlu hayat. Yeter yeter topla topla şuraya süpürürüm.
Ya toprağı da toplayacağım, bırak.
Dur. Oo, yeter yeter git oraya kum, kum toprak yeter. İyi, çok şükür kurtulduk. Hadi.
Şimdi bana bir tane.
Heh.
Gördünüz değil mi? Annem durduk yere iş çıkarıyor.
<clears throat> Kendime işimi çıkartıyor.
Baba baba baba. Bana aldırmıyordu bak kendi alıyor bak.
Hadi şimdi tamam bura. Ama şu, şu dışarıda süpürülecek. Gördüğün sigara izmaritlerini Recep. İçen oraya atmış, içen oraya atmış.
Kim atmış?
Getir hele. Gel gel.
Yavaş dikkat et.
Heh. Ha. Ama kapı da açılmıyor. Gel.
Kapımız biraz zor açılıyor.
Yeter yeter.
Neresi Mert?
Şu izmaritleri görüyor bak şuradan içen şuraya atmış bak içmiş atmış. Aha. Çalgı süpürgemiz var. Daha şuralara bak hele. Şuradan ağır bir tane süpürek.
Nereden ağır?
Hah, daha şuradan ağır bizim duvarı değil. Bak ötekiler tertemiz. Bu yanına doğru süpür. Şurayı da şuradan al. Hah. Tamam. Hadi getir bakayım. Öteki süpürgeyi getireyim mi istersen? Şşş. Öteyi hemen ondan süpür get.
Yok yok.
Bak duvara doğru süpür süpür süpür.
Nereye süpüreceğim kız?
Bu, bu yanına doğru süpür süpür süpür. Hah. Şuraya ben bir tane şu sigara izmaritlerini süpürek.
Hı?
Heh. Bu yanına doğru dağıtma da bu yan duvarın dibine doğru süpür ha.
Hala.
Ne? He ben de şey getireyim de kazıyım.
Neye kız nereye gidiyorsun?
Gitmiyorum buradayım salak. Şunlar ha, kazınacak yağmur yağdı ya. Ben kürek getireyim de şunları kazıyak. Sigara izmaritlerini tek tek toplayak. Hiç.
Yağmur ıs, ıs, ne yapamamış?
Yağmur bile ıslatamamış şuraları. Hmm.
Ya sen bir dur bana ver ya.
Ha.
Bir dur ya.
Hadi kaz bir şunu şöyle git. Salak.
Çarp bir daha.
Manyak. Al getir. Ha. Kaz oraları. Sigara izmaritleri bir daha buraya atmasın şuradan.
Kim basmış basmış gitmiş kız?
Ne?
Kim basmış basmış geçmiş?
Kayısılar döküldüğünde bunlar hep tek tek toplansaydı böyle olmazdı. Şu kayısıdan.
Gördün? Hah. Ha. Sağ olun.
Sağ olun eyvallah abi.
Ama hoş geldin Ekrem abi. Sen de hoş geldin Mehmet abi.
Sen koluna ne oldu ki?
Kırıldı ya.
Geçmiş olsun.
He, sağ ol, Allah razı olsun. Ne yapıyorsunuz?
Tokersi düştü.
Nasılsınız?
İyi vallahi ne yapayım.
Allah iyilik sağlık versin.
Araba işi.
Hanımlar yok mu yoksa?
He?
Hanımlar.
Var.
Buradalar.
Ha, buradalar mı? He.
Biz onlar orada kaldılar, biz orada kaldık. İşte arası
He, iyi yapıyorsunuz. Bu hangisi?
Alabalık olunca kim orada yatıyor, kim burada yatıyor. Ne yapıyorsun Recep?
He, iyi.
İyi abi sen nasılsın, iyi misin ya?
Sen, sen,
Sağ olasın.
Zayıflamışsın ama ha.
sen oranın mı?
He?
Eşkelli abi.
Zayıflamış mısın ne?
Diyetteyim ha.
Aman
Değil mi?
Diyetteyim.
maşallah. İyi al acaba.
Çileğin en küçüğü bilirsin değil mi?
Eşk olur ya.
Olsun neyse bir de tadına bak.
Güzel güzel.
Bir de,
Hamuru.
Belki tadına bak.
bir de yeşil alayım bir tane.
Teşekkür ettim.
Mert Ankara'da çalışıyor.
Mert kocaman oldu.
Ne mi? Ankara'da mı çalışıyor?
He, Aselsan, Aselsan'da çalışıyor.
Ha.
İyi maşallah.
He. Ne yaptı, evlen, evlenmiyor?
Öyle mi?
Vallahi. Kız, da, kız ne oldu?
Öğrenmiyor.
doksan dörtlü le Mert.
Kimi bulur ikili.
Ha, doksan ikili.
Ha.
İnşallah ikili.
Recep doksan dörtlü iki yaşındaymış
Hmm.
He, Recep'ten iki yaş büyük.
demek ki. He. Bu kimin?
Tülay. En küçüğü.
Tülay maşallah. İki oğul ne Tülay'ın da?
Tülay'a He, evet.
İyi maşallah. Sen ne yapıyorsun? Şey ne yapıyorsun? Sönmez mi? Hep buradalar.
Yok onlar gelmedi. Denizde falan çocuklar da yarın bir gün gelecekler.
He he. Kaza abime benzetirim bunu ha.
Onlar, onlar, onlar
Hmm.
He.
önce bir şey yapacaklar biliyor musun?
Ya terazi.
He, tatil yapacaklar.
Adana'ya gidecekler, o
<laughs>
O iş öyle olur zaten.
taraf, o taraf olacak, Adana'da gidecekler.
He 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 he. Gezip tozup.
Sonraki durak bura.
Ondan sonra buraya, ona, tatil, ondan sonra buraya, buradan Kayseri'den dönüş. Öyle.
He, iyi ne yapacaksın sen? Kilo vermişsin sen.
Çünkü orada akrabası orada da var.
Ha.
İyi olmuşsun ama.
İyi iyi.
He he ne yapar?
Biz bir tane hemşire şey bulduk doktor.
He.
Bedava.
<laughs> Rıza evlatmış.
<laughs>
Hem de nasıl?
<laughs> Çok güzel
İyi.
Vallahi üç ayda
olmuş ama.
Şekerli olursa mecbur.
üç ayda beni fit yaptı ya.
Maşallah. Şekerin mi vardı yoksa?
He?
Şekerin
Başlangıcı vardı da yani bu bana biraz e, ekmeğe kestirdi.
Ve hepimize kestiriyor da yiyor ama.
Ekmek yemeyin diyor ya. Adam ekmeğine tuz düşmanı doktor.
He. He he.
Hmm.
Kendi hiç yemiyormuş.
Aleykümselam İlham abi.
He. Şimdi yemiyor şimdi.
Alışın diyor bana dua edeceksiniz diyor.
Biz de yemedik. Üç ay yemedik.
He. E, önemli olan altı aymış.
Üç değil. Ha he.
Altı ay sonra tadını alıyormuşsun şeyi. Tuzu bıraktıktan sonra, ekmeği bıraktıktan sonra.
Ondan sonra terim. Ama o yine de başladık biz.
Mecbur başlıyorsun ya. Biz alış, alışırız ya.
Az az e, cins bedenden düşme hasta sayır olma.
Bir defa bir şey varsa yani vücutta.
He he eksiliyor bazı şeyler. Ondan sonra usul usul başladık ama şunu da yedik, şunu da yedik, geri bırakmadık.
Hmm.
Ya biz millet olarak ekmeği bırakamayız.
He. Bırakamak
Bırak ama bırakma.
Hayır.
bırakmadık he he valla.
Aynen öyle.
Az da olsa ye.
Hayır.
İşte maya var ya, maya insanı hasta diyormuş işte, ekmek mayaları.
Bizim abi lafımız bile var ekmeğine gidiyor.
He, onu bizim doktor da söyledi.
<laughs>
Maya mı diyor?
Maya ekmek, ekmeğin içindeki maya hasta diyor insanı diyor.
Eski gibi ekşi hamur yok ya diyor.
He, eski hamur yok ya, he he he.
İşin rast gelsin abi.
E diyor ya zaten eski hamur ekmeği yiyin diye, koy ekmeği yiyin diye. He he.
Ha.
Yasemin'e ne bol selam söyle. Sen küçüğü müsün, büyüğü müsün?
Aleykümselam. Bu küçük bu.
Bu büyük daha büyüdü.
Büyük daha büyük. <laughs>
Maşallah Allah'ım, bir Almanya'nın suyundan mı, zihinden mi bunlar neyse böyle.
Sulu büyüyorlar la.
Sulak girdiler vallahi doğru
Vallahi bak.
Sulak.
diyor.
Geç Mert de büyüdü iyice.
Ne?
Hmm.
<laughs> Oh.
Mert şimdi görse tanımam ki.
Vallahi. Nasıl irileşticiniz?
Ha canım attı boyunu.
Uzunu da zaten. Mesut yaplar.
Ha.
Mert'i nereden buldunuz Mesut yaplıya?
Anneme dedik ki çocuğun adını ne koyacağınız biliyor.
He.
Dedik ki Mert koyacağız.
He.
Dedi ki o nereden çıktı? Mert neymiş dedi falan filan.
He, Mert neymiş bizde.
Neyse çocuk on beş gün isimsiz kaldı.
He.
Ama
Vallahi ondan sonra annem bir gün bir yere düğüne mi gitti, bir yere mi gitti, geldi.
He.
Dedi ki çocuğun ismini buldum.
Dur.
Söyle anne dedim. Mert koyacak dedi.
<laughs>
Tamam ana sen ne diyorsan o dedim.
Allah Allah.
Orada duymuş birinin çocuğunun adını Mert olduğunu biliyor.
Ha, Mert olduğunu.
He. Dedi ki Mert dedi.
Ha.
Tamam anne sen ne diyorsan onu koyacak dedi.
Görüyor.
He.
Öyle Mert kaldı.
Biz de kızık kelimesi yapalım.
Deme, demedik ki yani biz önce de Mert dediydik.
Mert neymiş?
Sen kabul
Ha,
He.
etmediydin falan söylemedik.
duymadıydı değil mi?
He. Kendi bulmuş gibi oldu ya.
He. Vallahi.
Birileri gelmiş İstanbul'dan falan çocuklarının torunlarının adı Mert miymiş falan.
Ha, doğru doğru bir he. Biz de kızdık vekile Mert neymiş Mesut.
He.
Yok Mert çocuk olacak diye. <laughs> Mert diye.
Biz dedik ya Mert olacak ya Berk olacak dedik.
<laughs> Ama Mert de güzel isim.
He.
Güzel.
He, Mert de sonradan
O
Hmm.
güzel oldu. He.
Güzel oldu.
zamanlar iyiydi. He.
Doğru.
Mevzu yapma ileri görüşlüymüş, görüyor.
E, gerçek ya nereden buldun ne?
He he.
<laughs>
<laughs> Yeni isim.
Evet.
Hadi kolay gelsin. Hadi
Hadi sağ
Hadi güle güle.
görüşürüz.
olasın abi.
Yasemin'e selam söyle.
Görüşürüz.
Hadi işiniz rast gelsin. <laughs> İyi artık bir aydır süpürmüyor Recep burayı. Kazı kazı bitmez işte. Heh. Bir iki de ben kazıyım. Ha şurada derli, derleyek toplayak.
Yok kazıdım ben, tamam. Elimize de yakışıyor ki Allah'a ne güzel süpürüyor ha.
Ee, millet ne diyor, nasıl iş görüyor diyorlar sana. Ha ha. Ya Recep diyorlar, nasıl iş görüyor diyorlar, anam diyorlar. Alıştı, alıştı ne olsun Recep. Ha ha. Şu dört tane çağırdık. Yağmur ıslattı ya daha kolay oldu yine.
Hmm.
Ha. Nasıl kaza abime benziyor le? Sen bilmiyorsun. Ha. Hmm. Hadi bakayım. Şimdi şeyimizi getir. Kurağımızı. Hadi bakayım getir.
Tamam.
Ama şuralar çirkin oldu.
Niye çirkin oldu ki?
Şu çirkinler gitmedi. Getir şöyle kuvayı getireyim dur. Getiriyor.
Getireyim ben dur.
Şu orada da var kizibil, onlar da alak.
Kovayı getireyim.
Şunu da arabanın önüne nasıl örtek. Bunlar da arabanın önünü örtüyor diye. Buralarda. Ama arabanın bak hele şeyi çok kötü olmuş herhalde. Yağmurdan olmuş.
Dün yağmur çamur yağdı ya.
He.
Ondan oldu.
Şunu da arabanın üstünü örtek diyor. Mısır kalkıp da arabasının önünü örtmüyor. Heh.
Getir. Dur. Getir süpürgenin şeyin ağzını. Ben şunu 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 şunu. Kura diyorum ben, o olmaz ki. Ya öyle tut, tut, tutulmaz.
Niye anne kız?
Şak şak o niye? Git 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 suyu da. Ben süpüreyim canım hadi. Tamam. Hı. Sapı kur. Getir şunu da getir. Seni böyle kürek alak uzunca.
Yok biz öyle şeylere hiç bakmıyoruz.
He.
Bak pırıl pırıl ettik. Bak bak bak.
He?
Pırıl pırıl ettik diyorum.
Ya kötü mü? Sigara ızmarası diye atmasın bir daha diyeyim de. Ha.
Her gün atıyor.
Ha. Yola at.
Süpürgenin sapı kopmuş.
Geç. Dur dur kaç kaç. Ha, hadi tamam hadi. Bir de şu yolun kenarında var.
Anne kurban olayım yeter gayrı ya.
İyi yeter rahat etti.
Allah Allah.
Burada zibiller almıyor.
Tüm bu şeyi sokağa sokağa süpürük o zaman.
Bura bizim sokak. Ha. Hadi bitti. Heh.
Şuradan var anne.
Burayı da alak getir. Ha, ben süpüreyim. Azıcık zibil dolu. Al. Sen oraya ben de şuraya alayım.
Yavaş.
Şu an şuranın zibillerini. Esat anam bek pasak oluyor. Şuna şuna. Heh.
Bunlar nasıl birikiyor kız?
Bir şey yok. Ya yıl getiriyor yıl yıl. Hı. Recep onun içeri aman düşsün toz oldum. Ama çöp nasıl dolmuş ki?
Ee çöp dolmuş bugün beklesin.
Gitme bekleyecek. Ha şurada da var çöp daha bak daha.
Ne daha bak daha.
Çöpe orada çöpe dökecek getir.
Hmm.
Vah. Onu bir dök getir daha şurayı da şu küçük yeri de alak. Şuraya alak Recep. Buraya mı alayım? İyi hadi buraya.
Allah Recep sen ne yapıyorsun? Çöp oraya koyacaksın ya. Öyle olmaz ki. Şu dibi o çöp çöpün dibinde olur. İşte bunu bir dök de gel lan bunu bir dök de gel yürü.
Vallahi
Ya. Allah batırıyorsun geri yürü git düzgün iş gör. Öyle sar, serme saçma olmaz. Yürü. Geri saçıyorsun geri döküyorsun. Heh. Yeter yeter taşırma da dökme o yanı bu yanı. Bunu bir dök de gel. Geri toprağını alma.
tamam.
Recep niye inatlaşıyorsun şimdi döküp de gelmiyor?
Tam dökeceğim anne bir dur.
Dokunur yere şunun üstünden dökülür onun için diyorum yürü.
Ama duramadın kız.
He, şunu da ver. Şunu da tek eline al. Heh.
Anam vallahi duramadı.
Hı. Kardeş olsun temiz olsun ya. Nasıl bir yaprak mert neymiş dedik. Ha, sata kayısı varmış. Onu da. Ha. Yeter çok toprağı doldurma ziriz ziriz doldursa. Ha. Tamam ha.
Bura tamam. Şimdi sıra nerede?
Orayı da alak. Düzgünce. Yeter yeter o iyi toza bozdun yeter. Hadi. Bitti.
Bitti la.
Hmm. Hah. Elin yüzünü yıka. Hortuma. Sen nasıl arabayı buraya çektin?
Golgenlik değil.
Ha.
Tamam bırak Allah zaten bırak işte.
Tamam.
Abartma. Tamam. Allah Allah.
Süpürgemizi alak.
Abarttıkça abartıyorum ya.
Gece.
Temizlik serüvenimiz bu kadardı. Sabah sabah ördük, kalktık ve temizlik yaptık.
Mıntıka temizliğimizi yaptık.
Merhaba.
Bitti.
Bitti la.